Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev işgalden kurtarılan Şuşa şehrine gitti. Ziyarete ilişkin detayları alacağız. TRT Haber muhabiri Fatih Avanos ayrıntılarla bizi bekliyor Azerbaycan'da. Fatih, nedir ayrıntılar, söz sende.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev daha önce Füzuli, Cebrail ve Ağdam şehirlerine bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ancak bu kez Dağlık Karabağ'ın kalbine, tam ortasına Şuşa'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Moskova'daki o üçlü zirvenin ardından bu ziyarette oldukça dikkat çekti gerçekten ve bu ziyaret güvenlik gerekçesiyle dün gerçekleşmişti. Bugün basınla paylaşıldı. Sabah saatlerinde ilk olarak ziyarete ilişkin videoyu eşi Mihriban Aliyeva çekmiş ve duyurmuştu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev istikametimiz Şuşa demişti. Yol üzerinde ilk olarak Füzuli'ye uğradılar. Daha önce açıklamıştı. Buraya bir uluslararası havalimanı ve bir otoyol, Şuşa Füzuli yolu yapılacağını, bu sene içerisinde tamamlanacağını ifade etmişti. Füzuli Şuşa otoyolunun 27. kilometresinde gerek havalimanının gerekse de otoyolun temel atma törenine katıldı burada. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ardından Şuşa'ya geçti. Şuşa'da ilk olarak tabii Yukarı Gövher Ağa Camii'ni, mescidini ziyaret etti. Buraya da Bakü'de beraberinde getirdi. Kur'an-ı Kerim'i buraya bıraktı. Dualar etti ve camide incelemelerde bulundu. Aynı zamanda Bakü'den beraberinde Üzeyir Hacıbeyli, Hurşit Bani Natavan ve Murtuza Mehmedov'un heykellerini de götürmüştü. 92 yılındaki işgal sürecinde bu heykeller orada tahrip edilmişti. Restorasyonun ardından yeniden yerine bırakıldı ve bunların da açılışı gerçekleşti. Özellikle tabii Murteza Mehmedov'un Bülbül isimli aslında Azerbaycanların da gönüllerinde tat kuran bir sanatçının olduğunu ifade edelim ve Azerbaycan'ın Rusya'daki büyükelçisinin de babası olduğunu ifade etmiş olalım. Yine aynı şekilde Şuşa'nın tarihi ve doğal güzelliklerinden bol bol hatıra resimleri çektirdiler. Burada Şuşa'da görevli askerlerle bir araya geldi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve burada Azerbaycan bayrağını Şuşa meydanına göndere çektiğini de ifade edelim. Kritik bir ziyaret olduğunu söyleyelim. Rus Barış Gücü askerlerinin ve yine Hankendi'deki Ermeni tebaasına 10 kilometre mesafede bir nokta Şuşa ve buraya ziyaret etmesi de oldukça dikkat çekiciydi diyelim. Azerbaycan'da da gündemin birinci maddesi bu şekilde olduğunu ifade edelim.